Sessiz Gemi şiirini paylaşacaktım ve vazgeçtim. Güneşin doğuşu ve batışı uğruna aşk şarabından içtim. Nevizade gecelerini hatırlatıyor her manzara. Bazılarının ruhu aydınlık, bazılarının bazı bazı kapkara. Artık her şey misal, misal verenlerin hayatları masal. Ne dili var güneşin, ne gidişi var eşin. Yıldızlara bakıyorsan, ümitle doluyorsan, seçim senin. Hekimler, dikimler, seçimler, fermuarsız düşünceler bu gece benim. Ne zaman oldu ki meşke daldım dalalı, kaplar doldu ki. Kalıpların kalıbını yok eder, dalgalı denizlerin hırçın kaptanı. Çavlı ne var ne yoksa yine saptadı. Unuttum sanmasınlar, hepsi uykusuzluktan. Uykumu alınca vurgunum yorgunluktan. İnanç büyük bir meşale, İster inan, ister taşı, ister okşa başı, ister isteme, nefesin kuvvetliyse üfle. Yoksa yakar seni de beni de. Şiire ara vermiştim, şair kalmamış. Alabalıklar uskumruya konmamış. Gönüllere girer, bazen de düşlere, düşüncelere. Bir ben var içimde, çavlı çavlıdan doğmamış. Derin bakarsan göreceksin, en güzel günler henüz doğmamış. Ya bir gece ansızın, ya ansızın sızlar sızın. Bunu da bir kenara yaz kızım. Olmak her kazakta durmamış. Ey hardal rengi kaftan, çavlı artık anlamaz sahtekar laftan. Giydirir, giydirir, giydirir. Artık sadece rüyasın. Gerçekler rüyalara bildirir. Selam, selamet, selametle. Selametle. Selametle.